Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün annem memleketten getirdiği un tarhanasını yapacak bizlere. Şimdi biraz sıvı yağ koyuyor. Şimdi sarımsak koyuyor. Az da nane, kuru nane koyduk. Biraz da salça koydu. Şimdi yağı salçayla biraz kavuruyor. Annem yorulmasın diye küçük tüpü getirdim. Oturduğu yerden karıştırıyor. <laughs> Şimdi tarhanadan koyuyor. Yaş un tarhanasıymış arkadaşlar bu. Suyu ilave ediyor. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Pütür pütür olmaması için yavaş yavaş ilave ederek, karıştırarak suyunu ilave ediyor. Tam şifa kaynağı vallahi ev yapımı tarhana o. Hastalıklara, virüslere birebir. Böyle şimdi kaynayana kadar sürekli karıştırarak pişiriliyor. Kaynadıktan sonra 3-5 dakika kadar daha sonra hemen hazır olmuş oluyor. Pratik bir çorba ama tabii bunun yapım aşaması bayağı bir zahmetlidir. Keloğlan tarhanasıyım, Keloğlan çorbasıymış.
Un tarhanasının yaşı.
Un tarhanasının yaş olanı.
Kurutulmamış hali.
Kurutulmamış hali.
Şöyle arkadaşlar, yaş tarhana, un taranası bu şekilde koyuyorlar. Hazır hemen salçasını, yağını, sarımsağını, nanesini koyup suyunu koyup kaynatılıyor. Pratik bir çorba. Evet, şu an yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Bu taranayı tabii annemin buraya geldiğini duyunca gelinimizin annesi göndermiş, gelinimiz göndermiş, gelinimizin annesi yapmış. Yapanın da, getirenin de, gönderenin de eline sağlık, keselerine bereket olsun. Vallahi yapım aşaması zahmetli bir tarhana. Ama tabii yapıldıktan sonra da hazır elimizde. Şu an 5 dakikada hazır bir çorba oluyor. Hem çocuklar için de vitaminli bir çorba. Şimdi koyulmaya da başladı kaynadıkça. Bayağı kıvamlı bir çorba oldu. Ve çorbamız pişti. Şimdi annem kaseye koyuyor bile. Vallahi mis gibi de ortalık tarhana koktu. Annem tabii alıştı YouTube'a. <laughs> Süsledi bile. Oo, mis vallahi. Şöyle yapalım. Çok güzel oldu vallahi. Eline koluna sağlık olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.